Şartlar uygun değil. Hakem dediniz. Nedir bu şartlar? Beşiktaş'ın aleyhine ne oldu? Bunları soralım o zaman Beşiktaş yorumcusu olarak.
Ya ben sana hemen açıklayayım bunu. Şimdi bir kere Beşiktaş takımı belki iyi futbol oynamıyor.
Niye yenildi Beşiktaş?
İyi futbol oynamıyor. Doğrudur. Beşiktaş takımının kendi hataları var. Doğrudur. Sayın Başkan Yıldırım Demirören hatalar yapmıştır. Doğrudur. Kabul ediyorum. Ertuğrul Sağlam teknik anlamda oyuncu değişikliklerinde, oyuncu seçiminde hata yapmıştır. Menajer Sinan Engin futbolcu alışında, transferinde, iyi seçiminde hata yapmıştır. Bunların hepsini kabul ediyorum. Ama ben de diyorum ki Beşiktaş'ın kendi içindeki bu hatalar var mı? Var, tamam. Bunlar eyvallahımız var. Bunlar hepsi birer hata ama Beşiktaş dış güçlerle, dış etkenlerle uğraşacak gücü yok, lobisi yok. Ve her zaman önü kesiliyor. Bu yarışı
Şu kağıdı kaldırsana oradan. Şu kağıdı. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Neyi kaldırdı?
Kağıdı.
neyse bu yarışı kağıt bir şey var, şöyle koy, tamam biz bir şey forma.
Hayır, yani formanın üstünü giymediğin gibi formayı da kapat.
Bak forma kutsal.
Konunun üstünü kapatmaya çalışıyorsun.
Benim formaya bir şey yaptığım yok hocam.
Bak kıvırıyorsun, bir de konunun üstünü kapatıyorsun.
Ben 11 yaşında Türk bayrağını katlayıp göndere çekiyordum. Ersan abi doğru söylüyor.
Ya tamam da konunun üstünü kapatıyorsun yani.
Tamam açıkta kalsın bu. Ben formaya bir şey demiyorum.
Tamam.
Şöyle dursun, tamam mı hocam?
Tamam.
Heh, dikkat edeyim ben.
Tamam dur. Tamam.
Anlatmak istediğim bu. Her zaman Beşiktaş bu yarışta son bölümde 4 hafta kala şampiyonluğunu kaybeder. 5 hafta kala kaybeder. Benim isyanım bu kardeşim. Her zaman Beşiktaş bunu kaybeder. Beşiktaş İnönü'de top mu oynadı? Zaman zaman iyi oynadı. Yenebilirdi. Yenebilir, yenilebilir. Ama bu işler düzgün olsun hocam.
Düzgün abi, gayet düzgün.
Düzgün değil hocam. Düzgün değil. Belki bundan sonra düzgün olacak ama şu anda düzgün değil. Belki şimdi düzgün olacak.
Nedir hatalar nedir?
Bazı değişiklikler daha iyi olacak.
Nedir hatalar nedir?
Ya bak biz buradan konuşuyoruz ya.
Yani
Şu anda evinde oturup bizi dinleyen insanlar var. Bir bölüm çok az bu işlerin başındakiler, yanındakiler, kenarındakiler, köşedekiler. Onlar uyuyamıyor, vicdanları sızlıyor.
Evet.
20 yıl geriye git, 10 yıl, 5 yıl, 3 yıl neyse. Tamam, bu böyle. Bu kadar.
Ama sen koca bir camianın emeğini yerle bir ediyorsun.
Bak ben camianın emeğini yerle bir etmiyorum, saygı duyuyorum.
Yani şimdi saygı duymuyorsun.
Ben sana burada 3 hafta önce dedim Aziz Yıldırım Başkan'a secde edeceksiniz dedim.
Sen şimdi demek istiyorsun ki
Doğru çıktı.
Abdullah Çevrim önemli bir spor yazarı.
ya tamam da şimdi evet.
Ben doğru söylüyorum.
Önemli bir büyüğümüz mesaj göndermiş bize.
Çok da severim.
Bülent, Adnan'ı ancak ben sustururum diyor.
Bağlansın hemen, Abdullah abiyi bağlayalım.
Sevgili Tosun Yavuz spor müdürümüz, bilmiyorum ne düşünür. Tabii ki programımız interaktif bir programdır. Ama çok da genel anlamda ilkelerimiz gereği çok fazla telefon almıyoruz. Dışarıdan telefon almıyoruz.
Tamam, Abdullah abiye saygımız vardır.
Her zaman.
Bağlanalım.
Burada telefon var.
Benim de var.
Ben bant arasında sevgili Teoman'a ileteceğim. Müdürümüz de uygun görürse, eğer hazırsa sevgili Abdullah Çevrim'i de ilerleyen dakikalarda alabiliriz. Sevgili Adnan Aybaba, Beşiktaş'ın hakkı yendi diyorsunuz.
Alabilirsin. Evet.
Sevgili Cem Arslan, katılıyor musunuz?
Son derece katılmıyorum.
Sadece bu maçta katılması imkansız çünkü onlar yapıyor her şeyi.
Neyi yapıyoruz?
<laughs> Yani yapılan bir şey, yani yapılan bir şey, bak yapılan bir şey,
Neyi yapıyoruz? Ya Adnan, saçma sapan konuşuyorsun ya. Ya bir tane forma giymeyeceğim diye konuyu nereden nerelere getirdin ya.
bak hocam Avrupa'da hep el ele beraberiz Avrupa'da.
Biz hepimiz beraberiz.
Evet.
Ha bu şu demektir.
Burada.
Bir dakika, Avrupa'da el ele nerede berabersiniz ya?
Bu formayı giyer Chelsea maçına giderim. Tam fırsatı.
Ya
Avrupa'da
Giy bu formayı git Chelsea maçına.
el ele. Bir şey söyleyeceğim
Vallahi git.
bu farklı bir şey var.
sana.
Bravo Osman abi.
Bak olur o. Tamam bir solüsyon buluyorum ben şimdi
Bir şey söyleyeceğim. Ya
Bu farklı bir şey.
size. Bu formayı giysin, Chelsea maçına gitsin.
Ben Fenerbahçe stadına
Osman abi,
Yani
gidemem ben abi.
sevgili Osman abi.
niye?
Yasak abi.
Sevgili Osman abi, Chelsea
Niye yasak ya?
Yasak var abi orada fanat.
maçına ancak Adnan Chelsea forması giyerek gider.
O da olmadı.
İnönü'de gördük işte, Chelsea forması giymiş.
Ayıp ya.
Yok yapmaz.
Ben Chelsea forması.
Tabi. Bak görmedin mi?
Adnan bak
Bir dakika.
Ben o Chelsea.
bunu söyleyemezsin.
Bir dakika.
Adnan Çakar sözünde durur abi.
Chelsea Chelsea diye.
Adnan Çakar.
Bir dakika.
Şey şaşırıyorum işte ne bileyim sen ya şaşırttın bu hale
Ya
Hocam Çakar hocam da bu arada bir zahmet.
soktun. Yani sözünde durur o.
Bugünkü Chelsea maçında yönetmenimiz Teoman uyarıyor beni.
yani İnönü Stadında Chelsea, İnönü Stadında Chelsea formalı arkadaşlar vardı.
Maçı ben anlattım ama dikkat edemedim. Chelsea maçında Fenerbahçe formalı taraftarlar varmış Stamford Bridge'de.
Evet, evet, evet. Ben seyrettim.
İnönü Stadı'nda da Chelsea formalı Beşiktaşlılar vardı.
İnönü Stadında Chelsea formalı Beşiktaşlar vardı.
Gördünüz mü onları?
Giysin abi bana.
Tribünde Chelsea Chelsea diye tezahüratlar vardı. Bu mudur yani?
Abi evrensel düşünüyor adam, ne kızıyorsun ya?
Nasıl evrensel düşünüyor adam?
Kızma boş ver, o Chelsea'li abi.
Nasıl
<laughs>
Abi Chelsea takımı Beşiktaşlı taraftar, Chelsea takımı ikinci
evrensel düşünüyor?
Şimdi kısa bir mola verelim.
takım.
Kısa bir mola verelim.
Olamaz mı?
Evet.
Verkaç'ın yakaladığı özel görüntüler var demiştim sevgili Cem Arslan.
Bu kadar basitse
Van'a geldik şimdi kısa bir mola verelim.
Onlara geçelim. Kısa bir mola verelim. Bu mola tabii ki VTR molası.
reklam gibi oldu. Kısa bir mola.
Beşiktaş Başkanı Yıldırım Demirören'in devre arasında stadı terk edişi var. Bunu Türkiye'de, Türk spor basınında yalnızca verkaç kameraları görüntüledi. Bu arada da sizden düşünmenizi rica edeceğim. Çünkü sabaha kadar burada sevgili Adnan Aybaba, çok özür dileyerek söylüyorum.
Doğru.
Yine saygı çerçevesi içinde sizi baskı altında bırakmadan sizin forma giyip giymeyeceğinizi, neticede bu ülkenin önemli takımlarından bir tanesinin, üç büyük takımından bir tanesinin formasının önünüzde durması Fenerbahçeli taraftarları da şu anda fazlasıyla rahatsız etmiş durumda. Sevgili Cem Arslan, onu da belirteyim.
Ağzından söz çıktıysa seve seve giyecek arkadaş onu.
Giyecekseniz giyeceksiniz, giymeyecekseniz formayı kaldıracağız. Artık tekrar stüdyoyu terk eder misiniz, etmez misiniz? O sizin tasarrufunuzda. Gelirken girmek istemediniz. 20. dakikada stüdyoyu terk ettiniz. Açıkçası benim tanıdığım ve bildiğim Adnan Aybaba çizgisinden ve imajından fazlasıyla şu anda uzaksınız. Bunu bir genç basın mensubu olarak söylüyorum.
Bak işte bu fena. Bak bu tanımlama fena. Her şey kabul ama tanıdığım Adnan'ın dışına çıktın demesi çok zor. Yenir yutulur bir şey değil. Demek ki seni herkes sözünde duran bir adam delikanlı biliyor.
Bu VTR arasında düşünün sevgili Adnan Aybaba, milyonlar.
Adnan olur mu böyle şey ya? Benden sana bir üçüncü, dördüncü payda. Al sen bunu çık dışarı demin gittin bunu da al. Orada bir giy. Yani burada huzurda giymedi ama bir şu lafını yeme be.
Sevgili Adnan Aybaba, geçmişte büyük bir söz verdiniz mi bu söz gibi kendinize? Ölsem giymem bu formayı diye böyle sorular geliyor size.
Kim soruyor onu hocam? Benle beraber mi yaşıyorsun?
Taraftarlar soruyor.
Ya neyse.
Hiç Fenerbahçe forması giydiniz mi daha önce?
Yok giymedim hiç.
Hiç giymediniz.
Hiç giymedim.
Giyecek misiniz canlı yayında Fenerbahçe formasını?
Bu ilk mi olacak?
Yıldırım Demirören VTR'si bu kararınız için son süredir. Milyonlarca insan, gecenin 3'üne yaklaştık. 2.25 geçiyor, tam 3 değilmiş. Ben de artık sizin yarattığınız psikolojik ortamdan etkilendim. Saatleri karıştırmaya başladım.
Hakikaten ya.
Bu formayı giymek ya da giymemek konusunda bir karar vereceksiniz. Yıldırım Demirören'in devre arasında hayır.
Bülent, bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyeceğim yani.
Hayır söyleyemezsiniz şu anda.
Çok önemli bir şey söylemem lazım ama.
Şu anda söyleyemezsiniz, biraz sonra. Yıldırım Demirören VTR'sinde Bu kararı vereceksiniz. Ya bu formayı giyeceksiniz ya da giymeyeceksiniz. Milyonlarca insan da sizin bu sözünüzü tutup tutmayacağınızı canlı yayında Verkaç'ta görecek. Kabul mü?
Burası da askeri kamp gibi oldu yani.
Kabul mü değil mi? Bir saniye, kabul mü değil mi?
Askeri kamp gibi oldu. Hayır söyleyebilir.
Kusura bakmayın, programın idarecisi olarak iki kez terk eden birisine bu şekilde konuşmak zorundayım.
Kusura bakma. Yani iyi de. Tamam hayır ben bir şey söyleyeceğim ya.
Lütfen size bana nasıl konuşacağımı öğretmeye kalkmayın Cem Arslan.
Ama bilmiyorsun konuşmayı, öğretmem lazım sana. Bilmiyorsun
Öğretemezsiniz.
Heh, tamam.
çünkü.
İki kere terk eden Adnan Aybaba'ya bir şeyler söyleyin o zaman.
Bilmiyorsun ya. Tamam o zaman ben Adnan'a
Evet.
İddianın muhatabı ben değilim sevgili Cem Arslan.
daha ne söyleyeyim? Adnan'a ben daha ne söyleyeyim kardeşim?
Sizsiniz iddianın muhatabı.
Ağzından çıkan sözü adam tutmuyorsa birisi ben daha ne söyleyeyim Adnan'a ya?
Tutmuyor ha.
Tutmuyorsun işte.
Nereden biliyor tutmayacağımı?
Tutmuyor ama bir şey söyleyeceğim.
Değil mi?
Bu saatten sonra o formayı giyip eve kadar koşarak da gitsen bana bir şey ifade etmiyor. Çünkü programın en başında tamam neye giyiyorsa tamam.
Ben sana ifade etsin diye giymiyorum ki zaten. İnsanlara ben buradan başka mesaj veriyorum. O alanlar alıyor.
Tamam o beni bağlamaz.
O beni bağlıyor işte.
O beni bağlamaz.
Çünkü niye
Müsaade ederseniz programı
Eğer ben
sen kendini düşünüyorsun?
yönetmeye devam edeyim. Bu muydu söyleyeceğiniz?
Bülent benim her söylediğimi sana beğendirmek gibi bir lüksüm de yok.
Ama bakın, programı idare etmeye çalışıyoruz.
Ya aması maması da yok.
Ben sizin iddianın bir tarafı olarak bu formayı giyip giymeyeceğini merak ettiğimi söylüyorum.
Aması maması da yok. Benim her söylediğimi sana beğendirmek gibi bir derdim de yok. Tamam da yani ben de onu söylüyorum.
Stüdyoyu terk eden Adnan Aybaba'ya bir şey söylemiyorsunuz.
Bu saatten sonra kardeşim bu saatten sonra giyse de giymese de bir şey ifade etmez yani.
Programın idarecisi olan bana bir şeyler söylemeye kalkıyorsunuz.
Çünkü sen bir şey söyleyeceğim diyorum, hayır
Burada sizin için
Senin için
söyleyemezsin diyor.
ifade etmeyebilir ama
Askeri cezaevi
ifade.
milyonlarca insan bekliyor.
mi kardeşim burası?
Bakın mesajlar var.
Bana ne mesajlardan
Okuyorsunuz değil mi
Bak şöyle
ya?
mesajları?
diyelim mi?
Askeri cezaevi mi kardeşim burası?
Bak şöyle diyelim mi?
Bir şey söyleyeceğiz diyoruz, yok söyleyemezsin filan. Oo suyu çıktı iyice işin yani.
Adnan Çakar dedi ki bundan önceki konuşmasında, ben bunu giyeceğim çünkü cesur, yorumcu cesur olması lazımdır dedi.
Her zaman.
Söz verdi.
Her zaman.
Tamam.
Doğru.
Söz verdi.
Evet.
Bu Adnan Çakar sözüydü.
Doğru. Doğru.
Ama şartlar başka türlü döndü.
Söz vermek başka şeye benzemez kardeşim ya.
Diyor ki şimdi Adnan, Beşiktaş,
Ya siz nerelere getiriyorsunuz sözleri? Biz de biliyoruz
Ne
bak bir
onu Cem.
verdiğin
dakika dur
Biz de biliyoruz
sözü tut abicim ya.
kesmeyin
sözlerin başka yer olduğunu.
Tamam verdiğin sözü tut abicim o zaman.
benim lafımı. Beşiktaş sevgim sözümü yedirdi. Bunu da Beşiktaş için yapıyorum diyor. Öyle mi? De bir şey de bağlayalım.
Ya şimdi tamam adamın da
<laughs> De bir şey de bitsin.
Bağlayalım. Araya girebilir miyim? Ben tabii pardon Cem, pardon.
tamam da telefon aldım, özür dilerim abiciğim.
Tekrar bir daha konuyu şöyle bir alalım. Adnan bakın küçüklüğünden beri sporcu bir kardeşimizdir. Çeşitli takımların formalarını giydi. Ay yıldızı göndere çektirmiş bir kardeşimizdir. Evet, bir espriden yola çıkıldı. Bazı şeyleri protesto etmek, dikkatleri çekmek adına dedi. Bunları uzattık, bu noktaya getirdik. Bu formayı seve seve giyer ve kendisi her zaman Beşiktaşlı Adnan Aybaba'dır.
Sevgili Ersan Çelik.
Ne güzel konuşuyorsun.
Ben giyeceğinden de eminim, giyecektir de.
Şimdi Osman abi çok güzel konuşuyor. Ersan abi de çok güzel konuşuyor. Ama Cem güzel konuşmuyor. Cem tahrik ediyor.
<laughs>
Peki.
Cem karşısında Bülent var zannediyor.
Devam et Cem.
Nasıl?
Cem karşısında Bülent
Ya ben
Cem devam et.
var zannediyor.
zaten bu akşam kimseye yaranamadım.
Evet.
Sizin ağzınızda Bülent Ülgen, Cem Arslan'ın ağzında Bülent Ülgen.
Ama öyle zannediyor.
Ne demek karşısında Bülent var?
Çünkü ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Siz bana da burada hakaret ediyorsunuz, farkında mısınız?
Evet, sen oturumcu olarak, sen burada yönetmen olarak ona bazı noktalarda dur diyemiyorsun.
Bu üçüncü örnek karşınızda Bülent.
Burası cezaevi falan diyor, askerice bilmem ne, hapishane diyor bilmem ne, sen dur diyemiyorsun.
Ama ne demek,
Sen
Burası hapishane falan değil hocam.
bunu açıklar mısınız?
şimdi artı bunu katla.
Tamam mı? Sevdiğin delikanlı bir arkadaşın varsa ona verirsin, o giyer. Al bakalım, ver onu da ona. Şimdi programa girelim artık.
Heh. Artık bak saat 2:30 oldu, konuşmayacağız abi.
Bu programda Cem Arslan'ın açtığı gibi bu forma, eğer ben programın yöneticisiysem şöyle durduğu gibi duracak sevgili tamburacı.
Heh, dursun öyle.
Saygısızlık olarak addetmeyin ama bu böyle duracak. Çünkü böyle söz verildi. Ama ikide bir hem sevgili Cem Arslan'ın hem de sizin benim adımı kullanarak sürekli işi başka yere çekme gayretinizi de kınadığımı belirtmek isterim.
Evet. Evet. Evet.
İkinize de. Burası askeri cezaevi değil.
Hayır, neyi kınıyoruz acaba? Neyi kınıyoruz acaba?
Karşısında Bülent var, çok kötü bir örnek.
Aa, öyle.
Başka bir şey ifade ediyorsunuz benimle ilgili ama sevgili Adnan Aybaba, ben sizin ifade ettiğiniz kişi değilim. O ben değilim.
Değilsin ama.